Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte eyes oynuyoruz ama yeni güncelleme geldi EYS'e. Bugün en kolay modunu bitirmeye yapıyoruz anasını. Ya çok, çok kasıyor. Nasıl? Söyletme o amına. Çok kasabilir, bana da öyle geliyor ama neyse. Çünkü bana çok soru buluyor. Hadi hemen bitecek zaten, ben biliyorum ama neyse. Şunları alacağım. Oğlum şurada bir şey var. Hangi katlara? Benim katlarım amına. Yapıyor. Korktum amına. Her şey ayakkabıdan çıkıyor. Yani kapatsam bunu. Yine. Bak ya. Öp bak gözlerden şu adamın gözünden daha görmeden şansı tam. Bak şu sınırsız yaparsınız. Ya da yapar. Bak şu kor var yani. Koş koş amına. Kapat kapıyı. Ama gerektiriyor. Abi yok ki bir şey ya bu oyunun içine sıçmışlar ki ya. Bir şey de koymuyorlar sıçmışlar. Aha çikolatayı da vurduk. Tersi bak şurası da vurmak lazım. Ama oyunda şu an bir şey yok ama. Oğlum oyunda bir şey yok ki ama ya. O zor he, zor. Baya zor vurmak ya, çok zor. Ben şeylere bakamıyorum. Bunlara ve bunlara. Ben bunlara bakamıyorum. Çok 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 saçma. Siktir git lan. Amına kodum bak kabası. Bak kabası mı? Kim ya? Kim Allah Allah. Kim amına? Annem o. <laughs> Ayağına ne sikeceğim? Nereden geliyor ya? Oy, bir germe amına bize. Bir germe. Zaten üst kata gidiyoruz. Üst kata gidiyoruz. Biz üst kata gideriz. Koş amına. Koş cibdir piç. Arkadaşlar oyun çok güzel. Hemen biter galiba. Çünkü ben onu biliyorum. Bak onu da tamamladık. Son iki kilidimiz bu. Bunu vurmak için bayağı uğraşıyordum anne.
O da şuradan akabilirse yarrağı kütlersiniz yarrahı. Böyle bir şey yok ama. Bakacağım bakayım. Onun profi yok. Yok amına ya. Birinci. Bakalım buraya. Ne yapacak bak çıkıyor. Oyun hemen bitecek. Bana göre oyun güzel amına. Ha. Müzik varsa tabii ki de ses çıkar. Ben korkuyorum. Korktum ama siz korkmayın amına. Ben de sikimde falan değil. İki tane kaldı. Bak en kolay modunda bitiriyorum. Bak anlayın amına. Son bir tane. Çıkarma. Çıkarma. Street. Evet. Orospu çocuğunun gelmesini bekliyor burada. Reset yarrak ettik. Çıkışı bu kaş. Gittiği zaman hemen koştum. Geliyor galiba. Sesi bana geliyor. Bu bana falan filan bunlara giderse zaten hemen buraya çıkacağız. Kaçacağız. Yarrak demeyelim amına koyayım. Çünkü sikebiliriz kendimizi. Git amına koyayım artık ya git. Orospu çocuğu gitmiyor. Ya git amına ya git git orospu çocuğu. Bak işe gittiği zaman iş gidiyor ya, ondan sonra gideceğim. Şu an gitmedi. Şu an hiç gitmedi yani. Ama en kolay modunda bitiriyorum, abone olun ha. Anamı ayı ananı sikeyim bir geceden ama. Allah çok şey var. Ve kaçtık. Sonra diyelim. Bak o da bak söyleyeyim mi? Anahtarı veriyor. Almayı unutmayın, tamam mı? Topla deyince toplanıyor. O da beğendiyseniz size onu göstereceğim yani, yalan değil falan falan demeyin. Hadi evet zahmet. Yalan değil falan değil, bak anahtar veriyor Allah aşkına, bak anahtar veriyor amına koyayım. Bana anahtar verdi, oynayacağım. Bak bir kere oyna, bir kere oyna anahtar veriyor sana. Bak şimdi rastgele bir oyun. Bakın. Bak gerçek. Benim dediğim gerçek çıktı.
O gerçek hayat söyleyeyim size. Kalip falan falan değil. Yani bu oyunu oynarsınız. Yani bin yaparsınız, oynayabiliyorsunuz yani. <laughs> Bize bir yarraklık yok yani. Bize yalan yok kardeş. Bize yalan olan yarrak olur. Piç. O da yalan değil ha. Söyleyeyim. O da link yalan değil. Krepit değil. Videomu montajlamayacağım ben. Hadi bay bay. Allah razı olsun.